Şimdi anlayamadığım nokta şu. Şimdi anneannen yaşıyorken niye öldüğünü söylüyorlar ki?
Anneannemi bulduğumda bunu öğreneceğim. Belli ki geçmişte kötü bir şeyler olmuş. Yoksa kimse annesini böyle yok sayamaz ki.
Haklısın. Acaba ne oldu ya?
Bilmiyorum. Anneme de teyzeme de defalarca sordum. Ama konuyu kapattılar.
Gizemli aile.
<laughs> Maalesef. Koca bir bulmacayı çözmeye çalışıyoruz resmen.
Merak etme. Eninde sonunda bütün gerçeği öğreneceğiz.
Umarım.
Tuğba ya. Daha ne kadar bekleyeceğim? Yani seni gelip ne zaman isteyelim?
Hani acele etmeyecektik Cem. Biraz ortalık durulacaktı. Şimdi hiç sırası değil.
Tamam, doğru söylüyorsun, haklısın ama bak ben gelip seni babandan isteyeyim. Baban ne kadar ciddi olduğumu görsün. Seni vermeye ikna olacak, gerçekten söylüyorum.
Ya Cem.
Lütfen Tuğba ya. Artık şu ilişkimizin adını resmi olarak da koyalım ha? Ya sen benimle evlenmek istemiyor musun yoksa?
Hayır, ben seninle evlenmek istiyorum. Ya tamam, tamam. Ama bana biraz zaman ver, olur mu? Babamın önce benden duyması çok daha uygun olur.
Tamam, peki. Sen nasıl istersen öyle olsun. Ellerim buz gibi olmuş ya. Yani bak, kaloriferi açayım. Nasıl? İyi geliyor mu?
Evet, çok iyi.
Hadi gel.
Demek artık burada yaşayacaksın.
Geçici bir süre.
Sultan Hanım kalacak yerin olmadığı için Kerim Bey'in müştemilatta kalmana izin verdiğini söyledi.
Sorunlarımı halledip kalacak bir yer bulana kadar burada geçici olarak kalacağım.
Ne güzel işte, hadi hayırlı olsun.
Sağ olun. Tekrar ellerinize sağlık.
Bizim zaten yukarıda işlerimiz vardı, onları halledelim.
Çok sağ olun tekrar. Ellerinize sağlık.
Ne demek?
Sağ ol. Yaşayacak yerim varken senin yüzünden burada kalmak zorundayım.
Ne demek?
Ben de diyorum saat kaç oldu, Akif niye gelmedi? Hayırdır, ne bu surat?
Bir şey yok. İyiyim. İş güç koşturmaca işte.
Abi bana da bir çay getirsene, demli olsun. Hayırdır abi? Acele dedin hemen geldim.
Çalıştır şu saksıyı bakalım. Birinden kurtulmamız gerekiyor. Ne yapabiliriz? Bir düşün bakalım.
Abi kimden kurtulmak istediğine bağlı.
Kelli felli bir adam. Ensesi kalın diyelim.
Abi ensesi kalınsa temiz iş yapmak lazım. Gidip vurmak çok zor olur. Ama bir trafik kazası süsü verilebilir. Uyar mı?
Uyar uyar.
O kız her fırsatta senin dibinde bitiyor. Niye? Bana bak. O kızdan uzak duracaksın. İkinizi bir daha asla yan yana görmeyeceğim.
Nesrin, Filiz'in adını bir daha o nefretle dolu ağzına almayacaksın. Anladın mı?
Cüneyt, bak seni uyarıyorum. O kızdan ayrılacaksın. Yoksa sana da o sünepeye de öyle şeyler yaparım ki ömür boyu vicdan azabıyla yanarsın.
Ne yapacağım ben ya?
Cem. Ne o dalmış gidiyorsun öyle? Nasılsın?
Vay abim ya. Vallahi Allah çıkardı seni karşıma biliyor musun? Ben de sana geliyordum. Bir mevzu var, onu konuşacaktım.
Hayır. Hayırdır?
Abi hayır, inşallah hayır olacak. Vallahi biliyor musun? Tanıdıklarım arasında tek mutlu evliliği olan sensin.
Hayırdır evlilik falan? Ne oluyor Cem?
Abi ben evlenmeye karar verdim ben.
Aslanım benim be. Allah mutlu etsin. Kim bu şanslı kız?
Eyvallah abi. Abi ismi Tuğba. Görsen o kadar iyi, o kadar sevimli bir kız ki.
Çok sevindim be oğlum. Allah mutlu etsin.
Amin abi, sağ ol.
Bana bak. Kızı istediniz mi yoksa?
Yok be abi. Tek başıma gidip nasıl isteyeyim kızı? Ben de zaten sana onu söyleyecektim. Abi diyorum acaba zamanı gelince yengeyle sen hani kız istemeye benle gelebilir misiniz ya?
Başkasıyla gitseydin zaten bir daha seninle konuşmazdım Cem.
Eyvallah abi.
Geliriz tabii. Ne zaman gidiyoruz istemeye?
Onun için biraz bekleyeceğiz ya.
Neden? Sıcağı sıcağına gidelim isteyelim oğlum kızı.
Yani doğru diyorsun da işte o kızın babasını biraz ikna etmesi gerekiyor.
Ben babasını ikna ederim. Bu akşam gidelim.
Bu akşam?
Evet. Beklememiz hata. Gidelim kapısına kovacak hali yok ya.
Ne bileyim şimdi. Abi kızı da bekle dedi biliyor musun ya? Ne bileyim şimdi o yani bilmiyorken gidip istemek olur mu? Bilmiyorum yani.
Bak oğlum, kim olursa olsun kapısına giden birini geri çevirmez. Alırız çikolatamızı, çiçeğimizi, dayanırız kapısına.
Allah Allah. Diyorsun. Ne bilemedim ki abi. Ya belki Tuğba'nın korktuğu gibi olmayacak ya. Değil mi? Abi gidelim isteyelim ya.
Ben o zaman hanımı arayayım, hazırlansın. Sen de çikolata çiçek falan yaptır. Ve üstünü saçını falan yaptır. Akşam haberleşelim.
Eyvallah abim gel ya.
Kardeşim.
Bu iyiliğini hiç unutmayacağım abi, eyvallah.
Akşam haberleşiriz. Görüşürüz.
Tamam hadi güle güle.